İyi akşamlar Samsun Kent TV izleyicileri. Bugün 16 Mayıs 2021 günlerden pazar, haftanın gelişmeleriyle karşınızdayız. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan 17 Mayıs günü itibariyle başlayacak olan kademeli normalleşme sürecine ilişkin ayrıntıları aktardı.
Vaka, ağır hasta ve vefat sayılarındaki belirgin düşüş de gördük, görüyoruz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan AK Parti teşkilatlarıyla bayramlaşma programında yaptığı konuşmada milletimize söz verdiğimiz şekilde pazartesi gününden itibaren kontrollü normalleşme takvimimizi uygulamaya başlıyoruz diyerek açıklamalarda bulundu.
İnşallah tedbiri elden bırakmadan bu sayıları çok daha aşağılara çekmeyi umuyoruz. Milletimize söz verdiğimiz şekilde pazartesi gününden itibaren kontrollü normalleşme takvimimizi uygulamaya başlıyoruz. Bu konudaki detayları kabine toplantımızın ardından milletimizle paylaşacağız. Niyetimiz Mayıs ayı sonuna kadar nispeten ihtiyatlı hareket etmeyi sürdürmektir. Haziran ayıyla birlikte günlük hayatı daha da rahatlatacak şekilde tedbirleri önemli ölçüde gevşetmeyi planlıyoruz. Milletimin şundan emin olmasını istiyorum. Salgının ülkemize sirayet ettiği 2020 Mart ayından beri aldığımız tedbirlerin, özellikle de kısıtlamaların tek amacı 84 milyon vatandaşımızın her birinin sağlığını, hayatını, geleceğini korumaktır. Mecbur olmadığımız hiçbir tedbire başvurmadık. Başvurmayacağız. Bununla kalmıyor, aldığımız tedbirleri de vatandaşlarımızın işine, aşına, ekmeğine zarar vermeyecek esneklikte uygulamaya özen gösteriyoruz. Amacımız dünyanın tamamıyla birlikte yaşadığımız bu sıkıntılı sürecin en az hasarla, en az kayıpla atlatılabilmesini sağlamaktır. Üretim tarafında bunu başardığımızı memnuniyetle görüyoruz. Sanayi üretimi ve ihracat rakamları her ay yeni rekorlar kırarak olumlu yönde ilerliyor. Kısıtlamalardan etkilenen esnaflarımızın bir kısmı ile turizm sektörümüze de bu zor dönemde ayakta kalabilmeleri için her türlü desteği vermenin gayreti içerisindeyiz.
Buna rağmen sıkıntıya düşen insanlarımız, esnafımız, çalışanımız olduysa hepsinden helallik istiyoruz. Hiçbir vatandaşımızın kendini sahipsiz hissetmemesi için devletimizin tüm imkanlarını seferber ederek sosyal destekleri ciddi oranda artırdık. Nitekim uluslararası değerlendirmelerde salgın döneminde vatandaşlarına en yaygın ve etkin sosyal destek sağlayan ülkeler arasında yer alıyoruz. Sağlık hizmetlerindeki başarısını sosyal ve ekonomik desteklerle taçlandıran Türkiye, kendini gelişmekte olan ve gelişmiş ülkelerin çoğunda gözlenen kriz ikliminin dışında tutabilmiştir.
Tam kapanma sürecinin devam ettiği Arife gününde Samsun Kent TV olarak sokağa çıktık ve Samsun sokaklarındaki görüntüleri sizler için derledik. 17 günlük tam kapanma sürecinin son zamanlarına yaklaşmış bulunuyoruz. Bildiğiniz üzere bayramda da tam kapanma sürecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün yaptığı açıklamayla bayram ertesi kademeli olarak normalleşme sürecinin başlayacağını söyledi. Peki Samsun'da bugün yani Arife günü son durum nasıl? Vatandaşlar sokakta mı? Birlikte bakalım. Samkon Genel Başkanı Kaya Aşçı ve Yönetim Kurulu üyeleri İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş'ı yerinde ziyaret ederek Demirtaş'ın bayramını kutladı. Ziyarete MHP İlkadım Belediyesi Meclis Üyesi Aykut Çepni de katıldı. Samkon Genel Başkanı Kaya Aşçı ve Yönetim Kurulu üyeleri İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş'ı ziyaret etti.
Evet. Şimdi daha
Genel Merkezi İstanbul'da bulunan Samsun Sivil Toplum Kuruluşları Konfederasyonu Genel Başkanı İş Adamı Kaya Aşçı ve beraberindeki yönetim kurulu üyeleri Ramazan Bayramı'nda Samsun'a gelerek İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş'la makamında bir araya geldi. Ziyarete MHP İlkadım Belediyesi Meclis Üyesi Aykut Çepni de eşlik etti. Geçtiğimiz haftalarda genel kurulunu yapan Samkon'da genel başkanlığa seçilen Kaya Aşçı, yeni yönetim kurulu üyeleriyle gerçekleştirdiği ziyarette İlkadım Belediye Başkanı Demirtaş'ın bayramını kutlarken Samsun için hayata geçirmeyi planladıkları projeleri anlattı.
hesaplarsak 1 milyon üzerindeki Samsunlu'yu orada temsil etmek için
İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş, kendisini ziyaret eden Samkon Genel Başkanı Kaya Aşçı ve Yönetim Kurulu üyelerine teşekkür ederek Samsun için yapılacak her projeye destek vereceklerini söyledi. Ziyaretin sonunda Samkon heyeti ve Necattin Demirtaş hatıra fotoğrafı çekindi. Bayram günü Samsun Gazi Devlet Hastanesi önünde çıkan tartışma büyük paniğe neden oldu. Büyüyen olaya polis ekipleri ve bekçiler müdahale etti. Samsun Gazi Devlet Hastanesi acil servisi önünde çıkan kavga büyüdü. Büyüyen kavgaya polis ve bekçiler müdahale etti. Tekkeköy ilçesinde yaşanan silahlı çatışmada yaralanan biri Gazi Devlet Hastanesi'ne getirildi. Silahlı çatışmada yaralanan ve Gazi Devlet Hastanesi'ne getirilen şahsın hayatını kaybetmesi sonrası hastanenin acil servisi önünde hasta yakınları ve güvenlik güçleri arasında tartışma çıktı. Çıkan tartışma kısa sürede kavgaya dönüşürken polis ve bekçiler kavgaya müdahale etti. Eğitim Saati isimli programımızda bu hafta öğrenciler için hazırlanan, başta spor yapma alışkanlıkları gibi birçok kazanım elde etmelerini sağlayan On Offline Sports projesi konuşuldu. Hocamızın da içerisinde olduğu uluslararası bir projeden söz edeceğiz. Bugün On Offline Sports projesi. Neslihan Hanım, bize bu konu hakkında biraz bilgi verirseniz önden bu şekilde başlayalım programımıza.
Tabii ki. Projemiz bir e-twinning projesi. Yani Avrupa Komisyonu tarafından yürütülen bir hareketin içerisindeyiz. Bu platformda 41 ülkenin öğretmenleri ve eğitmenleri bulunmakta. Biz
Eğitim Saati isimli programımızın bu haftaki konuğu Samsun Ticaret ve Sanayi Odası Ortaokulu Müdür Yardımcısı ve Beden Eğitimi Öğretmeni Neslihan Macit Bayrak oldu. Bayrak, programda içerisinde olduğu uluslararası bir proje olan On Offline Sports projesini anlattı. Bayrak, On Offline Sports projesiyle öğrencilere pandemi dönemindeki spor yapmanın getirileriyle birlikte yabancı dil öğrenme, teknolojiyi verimli kullanma, özgüven kazanımı gibi öğrencilere birçok getirisi olduğunu kaydetti.
projeyi geliştirdik. Projemiz pandemi döneminde sürekli ekran karşısında işte Zoom'dan matematik, fen, Türkçe dersleriyle sürekli orada onları dinleyen ve gerçekten hani son zamanlarda biliyorsunuz artık psikolojik olarak da bunun yükü çocuklar üzerinde ağır olmaya başladı. Biz bile sürekli toplantılar yaptık, eğitimler aldık. Bu bizi bile zorladı ki çocuklarımız daha çok küçük ve tecrübesizler. Biz buna yönelik olarak bir önlem, aslında bir önlem planı da olarak bunu harekete geçirdik.
Evet.
Çocuklarımızın teknolojiyi olumlu kullanmalarında ya da temel becerileri kazanmalarında projemizin amaçlarıyla bağdaştırarak onların yetkinliklerini geliştirmek istedik. Ve işbirliği ve dayanışma içerisinde öğrencilerimize çok güzel gelişimler kazandırdık. Hep birlikte çalıştık. En önemli diyorum ya, bizim için çıktığımız öğrencilerimizin bir şeyler öğrenmesi, yeni kazanımlar elde etmesiydi. Biz en büyük amacımıza ulaştığımızı düşünüyoruz.
Yılport Samsunspor Başkanı Yüksel Yıldırım basın açıklaması yaparak Samsunsporlulara sizin arzu ettiğiniz şampiyonluğu size getireceğiz dedi.
Ne gerekiyorsa yapacağız. Söke söke diyoruz. Biz bu ligden çıkmak istiyoruz.
Yılport Samsunspor Başkanı Yüksel Yıldırım playoff maçlarından Süper Lig'e söke söke çıkacaklarını açıkladı.
Oynayarak çıkacağız. Çıkamazsak da buradan söz veriyorum. Seneye bu takım açık ara çıkacak. İstediği kadar 4 tane Süper Lig'den takım çıkıyormuş, alttan takımlar geliyormuş. Bunlar hep olacak. Siz eğer hedefinizi Avrupa diye koymuşsanız ve Fenerbahçe'nin, Galatasaray'ın, Beşiktaş'ın olduğu bir ligde hedefi koyup büyütmek gibi bir şeyiniz varsa, yani böyle derin sularda biz boğulmayı tercih ederiz. Derede değil. O nedenle tekrar söylüyorum. Bana güvenin, hocama güvenin, takıma güvenin. Biz sizin arzu ettiğiniz, istediğiniz şampiyonluğu Samsun'a getireceğiz. Biz inşallah şampiyon olduğumuz gün Türkiye'de böyle tam kapama olmayacak. Biz kuralları ihlal etmeden temiz bir şekilde Samsun'da kutlama yapacağız. Üçüncü çıkan takım olarak. Bu hepimizin istediği, sizlerin de istediği bir şey. Benim de görevim hocamla, ekibimle, yönetimimle, futbolcularımla bunu yapmaktır.
Yılport Samsunspor Teknik Direktörü Ertuğrul Sağlam takım için genel bir değerlendirme yaparak herkesin desteğine ihtiyaçları olduğunu söyledi. Sağlam, son düdük çalana kadar hayalimizden vazgeçmeyeceğiz dedi.
Kasım'da göreve başladık ve hep birlikte Allah'ın izniyle çok zor bir işin üstesinden gelerek sezonu şampiyon bitirerek o hep kurtulmak istediğimiz yerden kurtulduk. Sonrasında da
Yılport Samsunspor Teknik Direktörü Ertuğrul Sağlam, playoff maçları ve Süper Lig'le ilgili açıklamalarda bulundu.
dile getirdik.
Odam orada, kendime ev tutmadım. 25 metrekarelik odada sabah kalkıp işimizin başına oturduk. Akşam işimizden yatağımıza gittik ve kendi bilgimizi, birikimimizi, tecrübemizi Samsunspor'un menfaati ve başarısı için ortaya koymaya çalıştık.
Sağlam, bilgimizi, tecrübemizi Samsunspor'un başarısı için ortaya koymaya çalıştık. Dileğimiz ve beklentimiz şuydu diyerek ekledi.
İşte tabii dileğimiz ve beklentimiz şuydu ki pazar günü 34. maçın sonunda Süper Lig'e çıkıp şehrimizin, taraftarımızın yıllardır süren Süper Lig hasretine son vermekti. Fakat bunda başarılı olamadık. Tabii ki alınan 70 puanı bir kesim büyük bir başarısızlık olarak görebilir. Farklı insanlar da çok farklı değerlendirebilir. Ama ortada bir gerçek var ki biz 34. maçın sonunda maalesef Süper Lig'e çıkma hedefimize ulaşamadık. Ama o günden sonra başkanımızla da hemen oturduk ve yapmamız gereken işin şu olduğunda fikir birliğine vardık. Bir an evvel bu durumun olumsuz etkilerinden kurtulup ayağa kalkıp hep birlikte olduğumuzu önce kendi içimizde ortaya koyacağız. Daha sonra da tabii bize bu 13 günlük süre içerisinde, bugün 13'ü 26 Mayıs'ta Allah'ın izniyle final maçı oynayacağız. Ve bu 13 günlük süreç içerisinde bizim bu mücadelemizde bize destek olacak insanlarla da bu birlikteliğimizi, bu gücümüzü ve bu duygularımızı paylaşmak istedik. Ben şunu çok açık yüreklilikle söylemek istiyorum. Samsun'da yaşayan, Samsunsporluyum diyen herkesin desteğine ihtiyacımız var bizim. Dolayısıyla şunu bilmenizi isteriz ki son maçın son saniyesine kadar, son düdük çalana kadar biz bu hayalimizden kesinlikle vazgeçmeyeceğiz ve bunu da çok net bir şekilde ortaya koyacağız. Hep beraber bunu göreceğiz.
Yılport Samsunspor Playoff'ta karşılaşacağı Altınordu maçına hazırlanıyor. Maç kadrosu belli olan takımın antrenmanları sürüyor. Yılport Samsunspor 18 Mayıs Salı günü Altınordu ile oynayacağı playoff maçı için son hazırlıklarını tamamladı. Nuri Hasan tesislerinde playoff maçı öncesi sıkı bir antrenman yapan futbolcuların neşeli oldukları gözlemlendi. Yılport Samsunspor Salı günü deplasmanda karşılaşacağı Altınordu maçı için hava yoluyla İstanbul'a, oradan da İzmir'e hareket etti. Pazartesi günü İzmir'de antrenman yapacak olan Yılport Samsunspor, Salı günü saat 18'de Bornova Aziz Kocaoğlu Stadyumunda playoff maçı için Altınordu ile karşılaşacak.
Yılport Samsunspor'un Altınordu maç kadrosundaysa şu isimler yer aldı: Nurullah Aslan, Furkan Köse, Ahmet Altın, Veli Çetin, Yalçın Kılınç, Boli, Erkan Breşmen, Erhan Kartal, Mücahit Albayrak, Gökhan Alsan, Ferhat Çulcuoğlu, Oğuz Gürbulak, Savicevic, Jeje, Guido Koçer, Gökhan Karadeniz, Yasin Öztekin, Hamron, Matias, Nadir Çiftçi ve Emirhan Koca yer aldı. Samsun Kent TV ana haber bülteninin sonuna geldik. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.